Herkese yepyeni bir Farming Simulator videosundan selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bugün yeni bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümde üzüm ve zeytinleri hasat edip fabrikaya vermiştik ve üretimi başlatmıştık. Bu bölümde ise büyükbaş hayvanlarımız için biçmiş olduğumuz silajları sıkıştırmasını ve kapatmasını yapacağız. Ardından onlardan sütlerimizi alarak yeni bir yatırım yapacağız. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Hemen şu kalan kısmı da bitirelim, zaten diğerleri bitmişti. Bunları kapatacağım. Şu an için zaten içeride malzememiz bitti. Yani silajımız bitti. Şu an hayvanlarda besin çok az kaldı. Bunun zaten fermente olma süreci var. Bu bölüm hayvanlardan aldığımız sütle yeni yatırım yapacağız. Hızlı bir şekilde şunu bitirip hemen geçelim. Toplamda üç buçuk milyon tona yakın bir silaj var bu alanda. Toplamda şu üç kısma doldurdum. Gerçekten uzun bir süreç oldu. Yeni bölümün ardından video gelemedi bu yüzden. Uzun bir süreç oldu. Bu kalan iki kısımda ileriki dönemlerde zaten tekrardan tekrardan silajlarda dolar. yüzde doksan dokuzdayız. Kapsamlı silo şeklinde kapatma yapacağız şimdi. yüzde yüz oldu. Hemen buradan bir traktörümü indireyim. Sonra siloları teker teker kapatalım. Evet, buraya geldiğimizde kapsamlı silo dedik. Kapatmayı yaptık ilkinde. Gördüğünüz üzere şu an silaj fermente ediliyor. Yine buraya geldiğimizde kapsamlı silo dedik, kapattık. Son olarak buraya geldik ve kapsamlı silo diyerek burayı da kapattık. Bunların fermente olma süreçleri var. Sol üst köşede gördüğünüz alanda yüzde yüz fermente edildi yazacak. Ardından silajlarımız tam olarak şu şekli, şu rengi alacak daha doğrusu. Bu rengi aldığında silajlar fermente edilmiş olacak ve ilk silodan itibaren keserek açacağız. Şimdi ben burada tabii ki birkaç alet ekipman aldım. Yine video dışında, çünkü bunlar çok klasik şeyler, sizlere gösterip sıkmamak adına.
Burada bir tane Volvo kepçemiz var. Bu en son satın almış olduğumuz Platinum Expansion D L C'sinden gelen araç. Hemen yukarıda yine Volvo'nun bir tırı var. O da yine Platinum Expansion'dan gelen bir araç. Gördüğünüz üzere. Şimdi burada bizim inek ahırımızda şu an itibariyle yüz on bin litre süt var. Şimdi bu sütü alacağız. Bu sütü mandıraya götüreceğiz. Mandırayı satın alacağız. Mandırada peynir ve yağ üretimini başlatacağız. Fabrikalarımıza, üretim tesislerimize bir yenisini daha eklemiş olacağız bu şekilde. Başlayalım. Mandıra hemen bizim tarlamızın bitişiğinde yer alıyor. Sütümüzü hızlıca oraya götürelim. Zaten tankımızın kapasitesi otuz iki bin litre. iki üç defa gelir gideriz. Bu arada buğday ekimi yaptım. Ekim ayında olduğum için tarlalarımıza buğday ektik. üç büyük tarlamıza. Bildiğiniz üzere şu ikisi birleşik, hemen sağ tarafımızda yer alan. Bunlar birleşik. Buralara buğday ekimi yaptım. Diğer tarafa buğday ekimi yaptım. Çünkü inekler için samana ihtiyacımız var. Yine buğdaydan ya fırına veririz ya da artık tavuk çiftliğini kurarız. En son üzüm ve zeytin bağlarını da taşımayı düşünüyordum. Ki haklı bir sebep oldu benim için. Orada çok fazla bina olduğu için onları da taşımam gerekiyor. Orada biraz droplanma yaşatıyor oyun çünkü. Onları zaten video dışında sonra hallederiz. Seracılık ve arıcılığa da ayrı bir bölümde girmeyi planlıyorum. Özellikle o ikisini bir bölüm şeklinde yapacağım. Şimdi mandıramıza geldik. Oyunun kendi içinde kurulu olan mandıra burası. Burayı da satın alacağım. Hızlı bir şekilde hemen yan tarafında sütümüzü vermemiz için gerekli alan mevcut. Hemen şöyle fabrika menüsüne girelim.
Evet, burada yüz bin litreye kadar süt alıyormuş ki bu da bizim için güzel bir haber. Elimizde yüz on bin litre vardı. Şu an için full kapasite çalıştırabileceğimiz anlamına geliyor fabrikayı. Hızlı bir şekilde kalan sütleri de getirelim. Bu arada mandıra çalışıyor, bunu da bir kontrol edeyim. Evet, şu an çalıştırmaya başladı. Ancak çıkış modlarını değiştireceğim. Burada peynirleri spamlayıp yağları içeride bırakacağım. Karışıklık olmaması için şu an mandıramız çalışmaya başladı. Neden böyle yaptığımı soracak olursanız, çünkü ikisi de aynı alana çıkıyor. Aynı alana çıktığı için de karışıklık oluyor. İkisinin satış alanları farklı olabilir. Fiyatları farklı olabilir tabii ki de. Satarken problem olmaması için bunları birini içeride bırakıp birini dışarıya spawnlıyoruz. Bu şekilde hem rahatlıkla ayırt edip alabileceğim ürünlerimi hem de satarken daha kolay olacak benim için. Hemen kalan sütleri de hızlı bir şekilde mandıraya getirelim ve devam edelim. Fabrikaya sütümüzü verdik. Toplamda doksan beş bin dokuz yüz elli dört litre şu an işlemeye devam ediyor. Kalan on dört ton sütümüz var ahırın içinde. Burada silajımızın fermentesi de devam ediyor. Şu an elimizde yüz yirmi tane ineğimiz var. Sütümüz on dört bin litre kaldı. Bulamaç ve orada gübremiz fazla. Hemen şöyle kontrol edelim. Yüzde kaç olmuş? Şu an yüzde üç. Zaten günü atlatacağız uyuyarak. Fermente devam edecek. Fabrikalarımızı bir kontrol edeceğiz sırayla. Evimize bir gidelim. Kasım ayındayız. Bu arada buradaki yapağları da yine iplikhaneye götüreceğim. Bayağı bir birikti burası. Şuradan hızlıca traktörümüzü alalım. Önce ekmekler var, onları bir alacağız. Ardından bunları iplikhaneye götüreceğiz.
Ekmeklerimizin kalanlarını fırından getirdik. Çiftliğimizin olduğu alana koyduk. Şimdi koyunlardan çıkan yapağları da hemen hızlıca yukarıya iplikhaneye götüreceğiz. Bunları buraya bırakacağım. Kalanları yukarı iplikhaneye götüreceğim. Hemen onları geri alalım oradan. Yapağları iplikhaneye getirdik. Buraya teslim edeceğiz. İçerinin boş kalmaması gerekiyor. Hemen üretim zincirine geliyoruz. Şu an için yeterli otuz iki bin litre var. Elimizde artık ham madde sıkıntısı hiçbir şekilde yok. Bu yapağlar buraya yeterli olacak. Şimdi hızlıca çiftliğe dönelim. Son ekimden kalan gübreleri makineye dolduracağım. Buğday tarlalarına gübre atacağız. Buğday tarlasına geldik. Buraya işçiye vereceğim. Gübresini attıracağım. Biz inek ahırına tekrar fermentasyon sürecini takip edeceğiz. Elimizde bayağı bir gübreyle bulamaç var. Bunlar için ekipmanları da ilerleyen bölümlerde alacağım. Bunları da tarlalarda değerlendireceğiz. Şimdi şu fermentasyonun ne kadar olduğuna hemen bir bakalım. yüzde otuz altı. Şimdi zaten zamanı hızlandıracağız. O süreçte fermentasyon bitecek. İnek ahırına bu silajdan takviye yapacağız hızlı bir şekilde. Kar yağıyor. Fermentasyonlar tamamlandı. İnek ahırına gidip hemen ek takviye işlemine başlayalım. Robotlu yem ahırına kepçe yardımı ile silaj takviyesine başlıyoruz.
Silaj takviyesini tamamladık. Şimdi kuru ot takviyesini yapacağız. Zamanı hızlandırıp ineklerin robot ile yem almasını sağlayacağız. Buğday gübreleme işlemi işçi tarafından devam ediyor. Hemen kalan kuru otumuzun takviyesini de yapalım hızlı bir şekilde. Kuru ot takviyesini tamamladık. Mandırada çıkan ürünlerimizi kontrol edelim. Zamanı hızlandırıp hayvanları yemleyelim. Evet, gördüğünüz üzere ilk peynir paletimiz çıkmış. İnek sütünden ilk peynir üretimimiz hayırlı uğurlu olsun. Üretim devam ediyor. Yağımız yine içeride, buraya çıkmaması için modu değiştirdim. bin dokuz yüz yirmi sekiz litre ilk palet de ondan çıktı. Bu bölümde yine üretim zincirine bir takviye daha yaptık. Mandırayı satın aldık. Peynir ve yağ üretimi başlattık. Bu arada çikolata işine de gireceğiz. Bunun için şeker üretimi yapıp şeker fabrikasını kuracağız. Ardından burada çikolata üretimi de başlayacak bir sonraki bölümde. Şimdi hemen tekrar ahıra döneceğim. Zaman hızlandırıp hayvanların yemlenmesine bakacağız hızlı bir şekilde. Evet, şu an Lely Vektör işleme başladı. Şu an makineye aktarma işlemini yapıyor. Ardından I D Agro sistemi ile Lely Vektör çıkarak hayvanlarımızı yemleyecek. Şöyle zamanı tekrar normale alalım. Şu an işlemi devam ederken silaj aldı, saman aldı, kuru ot alacak. Karışımını sağlayıp çıkış yapacak Lely Vektör.
Şu an elevator çıkışını gerçekleştiriyor. Hayvanları kaldığımız yerden beslemeye devam ediyoruz. Şu an içeride yedi bin sekiz yüz yetmiş beş litre besinleri var. Tabii ki burayı fullleyecek elevator. Biz de onunla birlikte şöyle izleyelim. Şu an en baş sıradan yemleme işlemine başladı elevator. Yemi döküyor. Ve tekrar yerine geçiyor elevator. Birazcık sütümüz yine takviye oldu. on dört bin iki yüz elli sekiz litre. Ki zaten hali hazırda şu an fabrikanın içinde mevcutta üretim yapmak için yeterli tonda sütümüz var. Gördüğünüz üzere yağ iki bin litre, peynir yine bir palet çıktı, ikinci palet orada devam ediyor. Bu aralıklarla elevator bu işlemi yapmaya devam edecek. Et, elimizde yeterince artık silaj takviyesi var. Elimizde hali hazırda bir sürü satabileceğimiz ürünler var. Şöyle hızlıca en son üzüm ve zeytin fabrikasında üretim başlatmıştık. Oralara da bir hızlıca bakalım. Üzüm işlemeye geldik. Evet, şu an kuru üzüm ve üzüm suyu hali hazırda var. Biz bunları muhtemelen çıkış modlarını içeride bıraktığımız için bu şekilde oldu. Evet, şu an gördüğünüz gibi üzüm suyu çıktı. Şöyle hızlıca çekeceğim kenara. Diğerleri de çıksın diye. Bunlar da kuru üzümler.
Burada üzüm suyu ve kuru üzüm devam ediyor. Zeytin tarafına da hızlıca bir bakalım ve ardından bölümü sonlandıralım sevgili dostlar. Evet, yağ fabrikasına da geldik. Şu an hali hazırda ilk zeytinyağı paletimiz de çıktı. Üretim zincirlerimiz, fabrikalarımız tıkır tıkır her şey yolunda çalışıyor. Bugün bir yenisini daha ekledik. Mandırayı satın aldık. Peynir ve yağ üretimini başlattık. Yine bu bölümde yatırımlarımıza bir yenisini daha ekledik. Bu bölümü burada sonlandırıyorum. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Lütfen takipte kalın. Bay bay.